Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta 1.9 yani indirmeden 1.9 oynamayı göstereceğim. Şimdi Minecraft'a giriyorsunuz normal, hiçbir şey yapmıyorsunuz abi. Ah, ah. Neyse bir de. Ha, bunu istiyor. Tamam abi. Hemen vereyim. Bunu isterse sizden Minecraft Leaks deyip Minecraft Leaks deyip buradan böyle girip şunu böyle st fırlamıyor ya. Hadi değiştir ya bunu. 9 karakteri da. Aa bak güzel Master Bean. Adam attı güzel lan. Ben W O Ak with Geld O Ak O Ok yap. O Ak Vid Geld Vid Geld Vid Geld nokta lan Vid Geld TD'ymiş. TD nokta co nokta uk. Lan hep iyi olanlarla karışık oluyor ya. Best friend free and bir yazıyoruz. Sonra login diyoruz. Abi. Giriyor işte böyle. Şimdi benim adım bu. Şimdi ben bunu nasıl oynarım? Şimdi edit profile diyoruz burada. Burada enable experimental development versions snapshots var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. O zaman oluyor. Ben öyle yaptım. Sonra save profile diyoruz. Oyuna giriyoruz. Buradan seçiyorsunuz tabii. Snapshot 15 ve 47G. Onun değişik şeyleri de var. Seçiyoruz onu. Bir kere internetten çıkarmıştım ilk. İnternetim çok hızlı arkadaşlar. Yani öyle böyle hızlı değil. Bayağı hızlı. Yanıt vermiyor diyebilir. O normal. Sonra kendisi açılıyor böyle. Bakalım skinimiz oldu mu? Bir de öyle orada gözüken skin vardı ya. Skin yüzü. O sizin skininiz oluyor. Böyle girince. Hem snapshot öğrendiniz hem de onu öğrendiniz arkadaşlar. Bunun şerefine 2 like gelir mi diyor.
Yeah. İşte ben, işte ben, işte ben, işte. Bu kadar kolay yani skin yapmak arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. 3 like gelir, gaza geldim abisi. Yahu.